Merhaba arkadaşlar, bir ValeGames videosunda daha beraberiz. Arkadaşlar, belki bildiğiniz üzere, belki de bilmeyeniniz de vardır. Kanalımız 70 abone olmuş. Öncelikle 70 abone için çok ama çok teşekkür ediyoruz.
Abone kanalına abone olanlara çok teşekkür ediyoruz.
Olanlar Ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Desteklemeyi unutmayın.
Bizi desteklemeyi unutmayınız.
Devam edin desteklemeye.
Sizi çok seviyoruz. Yani 70 abone için bir şey yapmaya çalıştık.
Fazla iyi olmasa da işte
Güzel bence, fazla iyi olmasa da.
fazla iyi yapamadık ama
Böyle gidiyor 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 gidiyor.
fazla uzun yapmadık vagonu. Biraz kısa.
Pat. Nerede duysam. Duruyor böyle, gidiyor gidiyor gidiyor.
70 abone çok teşekkürler.
Evet arkadaşlar.
Burada 70 teşekkür yazdık. Yani 70 abone teşekkür. Teşekkür kısaltım yazdık.
Böyle olur. Yapalım. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Elimizden bunlar geliyor. Çok teşekkür <laughs> ederiz 70 abone için. 70 abone olan arkadaşlarımıza falan, bayılar beğenenler, herkese çok teşekkür ederiz. Tek tek teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Ben desteklemeyi unutmayın. Kanalımıza devam edin.
70 TŞK teşekkür ederiz yani.
İnşallah 100 aboneye ulaşırız. Daha devam gelir inşallah.
İnşallah bizi desteklemeyi unutmayın arkadaşlar.
Devam edin desteklemeye.
Abone olduğunuz için <laughs> abone olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlarınıza linkleri verin.
İyi günler, iyi seyirler, iyi oyunlar.